YAPILARINA GÖRE CÜMLELER 1. Basit cümle. Bir yüklemle kurulan, bir yargı bildiren cümlelerdir.
Dit is een duur restaurant.
O pahalı bir lokantadır. 2. Birleşik cümle. Eğer bir cümle birden fazla yükleme sahipse buna birleşik cümle denir. Örnekler diğer sayfada. 2. Bileşik cümle. Temel cümle artı temel cümle.
Erhan heeft veel geld verdiend en hij heeft een auto gekocht.
Erhan çok para kazandı ve bir araba aldı. Temel cümleler birbirine
En, maar, of, want, dus.
bağlaçları ile bağlanır. Temel cümle artı yan cümle.
Hij zegt me elke dag dat hij van Asuman houdt.
O bana her gün Asuman'ı sevdiğini söylüyor. Yan cümleler temel cümlelere
Als, wanneer, alvorens, omdat, indien, zolang, hoewel, sedert, toen, zodra, dat, nadat, voordat, tenzij, terwijl, daar, zodat, totdat.
gibi bağlaçlarla bağlanır. Daha önce yayınladığımız bağlaçlar videosundan bu bağlaçlar hakkında bilgi alabilirsiniz. Cümle yapıları. Temel cümle, asıl yargıyı bildiren cümlelere denir. Sıralama, özne, yüklem, diğer öğeler, diğer eylemler.
We willen morgen op vakantie gaan.
Yarın tatile çıkmak istiyoruz. Yan cümle. Temel cümleyi bir koşula, bir nedene bağlayan cümleye yan cümle denir. Yan cümlede özne kesinlikle cümlenin başında bulunur. Örnekler diğer sayfada. Temel cümle, yan cümle.
Ik vertel hem dat zijn vriendin vanmorgen is gekomen.
Ona kız arkadaşının bu sabah geldiğini anlatıyorum.
Ik vertel hem
Ona anlatıyorum temel cümle.
dat zijn vriendin vanmorgen is gekomen.
Yan cümle, kız arkadaşımın bu sabah geldiğini. Not: Yan cümlede özne ile yüklem birbirinden uzaktır ve aralarına birçok kelime girebilir. Bir cümlede birden fazla yan cümle olabilir fakat temel cümle sadece bir tanedir.
Hij gelooft dat hij voor het examen zal slagen, omdat hij hard gestudeerd heeft.
Çok çalıştığı için sınavdan geçeceğine inanıyor.
Devrik cümle. Bazen temel cümlelerde vurgu verilmek istenen öğe cümlenin başına getirilir. Bu durumlarda vurgulanan kelimeden hemen sonra yüklem gelir ve özne de yüklemden hemen sonra gelir.
We gaan morgen naar Parijs.
Düz cümle, yarın Paris'e gidiyoruz.
Morgen gaan we naar Parijs.
Devrik cümle.
In Amsterdam zijn er veel te zien.
Amsterdam'da görülecek çok şey var. Devrik cümle. Te, mastar kalıbı. Temel ya da yan cümleye dair açıklama yapılmak istendiğinde kullanılır. Her zaman en sonda kullanılır.
Ze heeft een fiets gehuurd om naar Rotterdam te gaan.
Rotterdam'a gitmek için bir bisiklet kiraladı. Eylem artı te artı mastar kalıbı. Mastar halindeki eylemler hem te alarak hem de almadan kullanılabilirler. Te almayan eylemler,
Hangen, liggen, lopen, staan, zitten.
te alan eylemler,
Beginnen, leren, besluiten, proberen, blijken, schijnen, denken, staan, dienen, verbieden, durven, vergeten, eisen, wensen, hebben, zeggen, hoeven, zien, hopen, zijn, komen, zitten.
Aan het mastar kalıbı. Şu an ne yapıldığını anlatmak için kullanılır. Bu kalıp
Zijn, gaan, zetten, krijgen, houden, blijven.
gibi eylemlerle kullanılır.
Ik ben een krant aan het lezen.
Ben bir gazete okumaktayım.
Hiermee zet hij de bezoeker aan het denken.
O bununla ziyaretçiyi düşündürmektedir. Om te, mastar. Mek için meye. Belirli bir amacı ifade etmek için kullanılan yapıdır. Nesne, belirteç gibi öğeler bunların arasına girerler.
Ik ben hier om Engels te leren.
İngilizce öğrenmek için buradayım.
Ze hebben kaartjes besteld om naar de bioscoop te gaan.
Onlar sinemaya gitmek için biletler sipariş ettiler.